Finans, çeşitlendirilmiş bankacılık temalı. JP Morgan Chase ve Co., merkezi New York'ta bulunan Amerikan Yatırım Bankası ve Finansal Hizmetler Holding şirketidir. 30 Haziran 2021 itibarıyla JP Morgan Chase, piyasa değeri açısından dünyanın en büyük bankasıdır. Banka toplam varlıklar açısından 3684 trilyon ABD dolarını kontrol ederek dünyanın en büyük 5. bankası konumunda bulunuyor. 4. JP Morgan Chase S.P. Global tarafından ABD'nin en büyük bankasıdır ve toplam varlığı 2687 dolar trilyondur. Aynı zamanda piyasa değeri bakımından dünyanın en değerli bankasıdır. JP Morgan Chase, Delaware'de kurulmuştur. Bir Bulge Bracket bankası olarak, çeşitli yatırım bankacılığı ve finansal hizmetlerin ana sağlayıcısıdır. Bank of America, Citigroup ve Wells Fargo ile birlikte Amerika'nın Big Four bankalarından biridir. JP Morgan Chase, evrensel bir banka ve saklama bankası olarak kabul edilir. J.P. Morgan markası, yatırım bankacılığı, varlık yönetimi, özel bankacılık, özel servet yönetimi ve hazine hizmetleri bölümleri tarafından kullanılmaktadır. Bank of America Corporation, merkezi Charlotte, Kuzey Carolina'da yer alan, bankacılık ve finansal hizmetler alanında işlem yürüten çok uluslu şirket. Toplam varlıklar açısından ABD'nin en büyük ikinci bankası 2 ve toplam gelir açısından ABD'nin en büyük 5. şirketidir 3. 2010 yılında Forbes dergisinde yer alan listeye göre dünyanın en büyük üçüncü şirketidir. 4. Banka 2008 yılında Merrill Lynch'in alımını gerçekleştirdikten sonra yatırım bankacılığı konusunda dünyanın önde gelen şirketlerinden biri haline geldi. 5 Ağustos 2009 verilerine göre Amerika'daki toplam banka mevduatlarının %12,2'sine sahip olan banka 6.
Amerika'nın en büyük 4 bankasından birisidir. 7, 8 ABD'nin bütün eyaletlerinde ve dünyada 40'tan fazla ülkede işlemlerine devam eden bankanın 57 milyonun üzerinde müşterisi ve 5600'den fazla banka şubesi bulunmaktadır. 9 Mart 2014'te ABD Federal Mevduat Sigorta Kurumu FDIC, Bank of America'nın de aralarında bulunduğu 16 bankaya LIBOR faizlerinin belirlenmesinde manipülasyon yaptıkları gerekçesiyle dava açtı. Citigroup Birleşik Bankalar A.Ş., Forbes Global 2000'e göre dünyanın en büyük şirketi. Mal varlığı 1.9 trilyon ABD doları bulan şirketin 120.318 milyar ABD doları cirosu bulunmaktadır. Ünlü Rockefeller ailesinin bir kuruluşudur. Rothschild'lerin yardımı ile kurulmuştur. Mart 2014'te ABD Federal Mevduat Sigorta Kurumu FDIC, Citigroup'un da aralarında bulunduğu 16 bankaya LIBOR faizlerinin belirlenmesinde manipülasyon yaptıkları gerekçesiyle dava açtı. Deutsche Bank AG, Almanya'nın ciro ve işçi sayısı açısından en büyük bankasıdır. Merkezi Almanya'nın Frankfurt kentinde bulunur. Londra, New York, Singapur, Hong Kong ve Sydney şehirlerindeki ana yönetim merkezleriyle dünyanın en büyük bankaları arasında yer alır. Banka 20. yüzyılda 1914 ila 1929-1957 yılları arasında aralarında İngiltere bankalarının da bulunduğu çeşitli küçük bankaların birleşmesi sonucu oluşmuştur. Bankalar grubuna en son 1989 yılında Amerikalı bankaları da katılınca banka büyümüştür. 2 Mart 2014'te ABD Federal Mevduat Sigorta Kurumu FDIC, Deutsche Bank'ın de aralarında bulunduğu 16 bankaya LIBOR faizlerinin belirlenmesinde manipülasyon yaptıkları gerekçesiyle dava açtı.
Commerzbank AG 615 milyar euro tutarındaki cirosuyla Avrupa'nın en büyük emlak bankası olan Eurohypo ve Dresdner Bank'ı devraldıktan sonra, Deutsche Bank'tan sonra en büyük ikinci banka haline geldi. Merkezi Almanya'nın Frankfurt kentinde bulunur. Uluslararası bankalar statüsünde olan bu bankayı 2016 yılı itibarıyla Martin Zielke yönetir. Crédit Agricole Group, Fransızca, Crédit Agricole, çiftçilikle tarihsel bağları nedeniyle bazen La Banque Verte, İngilizce, Yeşil Banka olarak da adlandırılır. 4 bir Fransız uluslararası bankacılık grubudur ve dünyanın en büyük kooperatif finans kurumudur. BNP Paribas'tan sonra Fransa'nın en büyük ikinci bankası. Avrupa'nın üçüncü ve dünyanın en büyük 10. bankasıdır. 5 Crédit Agricole yerel bankaları ağından. 39 Crédit Agricole Bölgesel Bankası'ndan ve bir merkez enstitü olan Crédit Agricole S.A.'dan oluşur. Bir ara ürün olan Crédit Agricole S.A. aracılığıyla listelenmiştir, holding şirketi. Euronext'i Paris'in ilk piyasasında ve CAC 40 borsa endeksinin bir parçası. Ağustos 2021'de CAC 40'ın zirvesine ulaştı. 6. Grubun yerel bankaları bölgesel bankaların sahibiydi. Buna karşılık bölgesel bankaların çoğunluğu SA'ya bir holding şirketi aracılığıyla sahipti. Buna karşılık SA, şirketin yan kuruluşlarının bir kısmına sahipti. LCL, İtalyan ağı ve CIB birimi gibi grup. Finansal İstikrar Kurulu tarafından sistematik olarak önemli bir banka olarak kabul edilmektedir. 1998'den 2008'e kadar Crédit Agricole profesyonel yol bisikleti takımının isim sponsoruydu.
BNP Paribas S.A., Paris merkezli bir küresel bankacılık kurumu. Firmanın ikinci genel merkezi Londra'dadır. 2 Ekim 2010'da BNP Paribas, Bloomberg ve Forbes tarafından dünyadaki en büyük banka ve 3,1 trilyon doları aşan varlıklarıyla en büyük şirket olarak belirtmiştir. 3-4 BNP Paribas. Banque Nationale de Paris, BNP ve Paribas'ın 2000 yılındaki birleşmesiyle kurulmuştur. Nisan 2009'da BNP Paribas, Belçika Bankası Fortis'in %75'lik hissesini satın alarak Euro bölgesinin en büyük mevduata sahip bankası olmuştur. Société Générale Avrupa'nın ana finans şirketlerinden biridir. Şirket Avrupa dışında da ilişkiler sürdürmektedir. Şirketin merkezi Paris'in batı kısmında, Fransa'da bulunmaktadır. Société Générale Fransa'daki en eski bankalardan biridir. Bankanın orijinal ismi Société Générale pour favoriser le développement du commerce et de l'industrie en France, Türkçe. Genel yatırımın desteklenmesi için genel şirket adı uluslararası yatırımcılar tarafından kısaltılarak SocGen ile de ifade edilmektedir. Bankanın dünya çapında yaklaşık 130 bin çalışanı vardı. Ocak 2008 yılında bankanın tek bir çalışanının yaptığı işlemler sonucu banka 4,9 milyar euro zarar etmiştir. Bu tarihte kendi stilinde en yüksek kayıp olarak sayılmaktadır. Bu açıklamanın ardından kredi değerlendirme kuruluşları şirketin notunu düşürme yoluna gitmiştir. Société Générale Euro bölgesindeki üçüncü büyük finansal yatırım kuruluşudur.